Tıpta her müdahalede, her ameliyatta olduğu gibi kalça protezi ameliyatları da çeşitli riskler taşır. Bu risklerin başında genel durumla ilgili riskler gelir ki bunlar akciğer embolisi veyahut damar tıkanıklığı veyahut ameliyat yerinde iltihaplanma gibi majör komplikasyonlardır. Bunun dışında ameliyat esnasında yapılan teknik hatalar da bir risk olarak düşünülebilir. Mesela protezi çakarken kemiğin kırılması ya da protezi tespit ederken yapılan hatalara bağlı olarak erken gevşeme. Bunlar bir risk olarak düşünülebilir. En korkulan komplikasyonlardan bir tanesi, risklerden bir tanesi de damar ve sinirlerde yaşanabilecek olan sıkıntılardır. Kalça protezi esnasında siyatik sinir yaralanması ve buna bağlı olarak hastanın bacağında bir takım fonksiyonların ileride yapılamaması risk olarak düşünülebilir.